Arkadaşlar herkese iyi akşamlar. Tüm yarış sever abilerime, arkadaşlarıma, dostlarıma Adana'dan sevgiye selamlar. yirmi altı Ocak'ta çarşamba günü Antalya'da tek altılı program var. Bu tek altılı programda ben iki yönlü şablon çıkardım arkadaşlar. Hem otuz liraya iki bankolu bir şablon hem de doksan liraya geniş oynamak isteyenlere bir tekli bir şablon sunacağım arkadaşlar. İki yönlü oynamaya çalışacağız Antalya altılısını. otuz liraya ve toplamda doksan liralık şablonlar şeklinde sizlere sunmaya çalışacağım. Arkadaşlar şablonları aktarmadan şunu söylemek istiyorum. Biraz bir öz eleştiri yapalım. Özellikle sizlere yirmi beş Ocak itibariyle Salı günü Adana altılısını bir bankolu ve toplamda elli lira civarında bir şablonla sunmaya çalıştım. Genel anlamda şablonda başarısız olduk. Ee, tabii bankomuzun gelmiş olmasının bir önemi yok. Yani bankomuz Ennabi güzel de bir yarış koştu. Müslüm Çelik tarafından sevk ve idare edildi. Ee, iyi bir yarış koştu geldi ama e, bizim tabii diğer yazdır, yazdırdığımız safkanlar içerisinde ta, e, bir takım sürpriz safkanlar ya da bomba safkanlar e, şablonumuzda yoktu arkadaşlar. E, bunu ancak yapmak sizlerin elinde, yani geniş oynamak isteyen arkadaşlarımızın elinde. E, bunun da arkadaşlar bakın özellikle günün ilk ayağında e, dört numaralı Alloş'u sizlere yazdırdım dört safkanla beraber yarıştan çıktı. E tabi iki numaralı safkan e, çıkan e, safkanın yerine yazılabilirdi. Ama günün ikinci ayağında altı numaralı e, Tarsus Şelalesi e, tabi bizde yoktu arkadaşlar. E, dolayısıyla Tarsus Şelalesi de koştuğu grup içerisinde belki de iki defa üç defa aynı rakipler tarafından geçilen bir safkandı. Ben de e, koşmaz gözüyle baktım. Yazmadım ama tabi geniş oynamak isteyen arkadaşlarımız yazabilirlerdi arkadaşlar. Ee, özellikle günün son ayağında on iki e, Albonia'nın on iki lira kırk kuruşluk ganyanıyla çok büyük sürpriz yapması e, tabi bizim şablonumuzda olmayacak bir safkan arkadaşlar. E, hani yalan söyleriz eğer biz bulabiliriz desek son ayakta Albonia'yı yalan söyleriz arkadaşlar. E, kimseyi kandırmanın bir gereği yok. O yüzden bizim şablonumuzun e, ana teması, ana karakteri olan iki numaralı Ennabi ile kurduğumuz oyun aslında doğru oyundu. Ama geniş tutmak e, isteseydik e tabi bu sefer de şablon çok büyüyor arkadaşlar. Yani üç yüz liralık bilemediniz belki de daha fazla e, paraya bir şablon oluşturmamız lazım. Bu kolay bir iş değil. Zaten bu kadar şablon yapsak bizim altılı oynamakla ne işimiz olabilir? Madem üç yüz, üç yüz lira ya da dört yüz lira bir şablona para vereceksek bir altılıya, biz niye altılı oynuyoruz ki? Her gün o parayı bir köşeye koyalım. Büyük altılı çıkar ay sonunda. O yüzden e, her zaman benim amacım sizlere şu. Sizlere küçük şablonla bir yol yürütmek arkadaşlar. Yani elinizi fazla cebinize koymadan, ekonomik şartlarınızı zorlamadan, cüzdanınızı zorlamadan bir şablon çıkarmak arkadaşlar. Ben bunu öngörmeye çalışıyorum. O yüzden belki de sizlere bir tek önerirken o tek atacağım safkanın videolarını belki de otuz defa izliyorum, yirmi defa izliyorum arkadaşlar.
Ve öngörmeye çalışıyorum. E, bu kolay bir iş değil. Yani eğer bizim tekimiz gelmişse, şablon dışındaki safkanlar bizde yoksa e, ben her şa-, e, safkana bilme, her safkana bulma şansım yok arkadaşlar. Benim de sınırlarım var. Ya da eğer biz de e, başkaları gibi her gün iki yüz elli üç yüzlük şablon atalım. Ben de ilk ayağa altı at yazarım, ikinci ayağa yedi sekiz at yazarım, üçüncü ayağa altı yedi at yazarım. E, üçte üç. E, sonrası? E, sonra bir bakıyorsunuz şablon olmuş üç yüz lira, dört yüz lira. E, biz bunu veremeyiz ki. İmkanımız yok. O yüzden arkadaşlar e, biraz bu konuda tabii sıkıntılıyız ama biz yine e, bildiğimiz yoldan gidelim. Küçük ölçeklerle oynayalım. Ne cüzdanımızı zorlayalım, ne cebimizi zorlayalım, ne de imkanlarımızı e, zora sokalım arkadaşlar. Bunun dışında bir durum daha var. O da şu. E, benim kanalıma normal aboneler dışında, bakın aslında onlar aboneler değil, benim misafirlerim. E, birçok e, abimiz, dostumuz, arkadaşımız, kardeşimiz ya da bizim e, farklı kanallardan e, gelen e, arkadaşlarımız, ablalarımız var. Bizim kanalımıza destek olmak için gelen e, ablalarımız var, insanlar var, e, abilerimiz var. E, farklı farklı, yani altılıyla uğraşmayan ama kanalımıza destek olan. Şimdi bu insanları ben tanıyorum, biliyorum ve bunun dışında altılıyla uğraşan insanlar, abilerim, arkadaşlarım benim kanalımda misafir gözüyle bakıyorum. E, bir şekilde ziyaretime geliyorlar. Bunların dışında uğrayan bir takım insanlar var ve mantıksal anlamda sıfırlar arkadaşlar. Geliyorlar kanalıma. Mesela bugün bir tanesi geldi. Bana diyor ki yalan söylüyorsun diyor. A, belli ki altılıyla uğraşıyor. Arkadaşım ben neyin yalanını söylüyorum? Yani hangi yalanı söylüyorum? Ben sana iki numaralı Ennabi'nin üzerine oyun kurdum. Ya bu mu yalan? Her ayakta benim sekiz liralık on liralık ganyanı bilme şansım var mı? Yani ben neyin yalanını söylemişim? Ben sana çok büyük bir umut vermişim de onun mu yalanını söylemişim? Oyunumu kurdum, şablonumu attım. Yani bu insanlar şöyle nasıl söyleyeyim, başarısızlık yaşadığımızda ön plana çıkıyorlar. Ama geçen haftalarda son ayakta on üç lira doksan kuruşluk ganyana tek attırdığımda kimse gelip bana sen e, çok güzel bir iş yaptın, tebrik ediyoruz demiyorlar arkadaşlar. Yani on üç liralık ganyanı altılımı banko olarak öneriyorum, getiriyorum safkanı. Ama kimse gelip bana sen mükemmel bir iş çıkardın demiyor. Var birkaç arkadaşımız var seven, sağ olsun dostlarımız, arkadaşlarımız, abilerimiz. Yani insan biraz mantıklı olur. Tamam, eleştiri olur, yapıcı olur eleştiri. Ama gelip böyle sen yalan söylüyorsun. Neyin yalanını söylüyorum arkadaşım? Bugün iki numaralı Ennabi'nin üzerine oyun kur. Git istersen beş yüz liralık yap kuponunu, bana ne? İstersen dört yüzlük yap. Yani şaşırıyorum bazı insanlara böyle. Bunlar kanalıma uğrayan insanlar, böyle gelip geçen insanlar. Ve mantıksız bir şekilde yorum yapıyorlar.
Şimdi bunları bir kenara bırakalım. Bir e, Antalya kurgumuz var. Bunu iki yönlü sunacağım. Hem otuz liralık e, küçük oyunda hem de genişletilmiş oyunda doksan liralık bir kurguyla arkadaşlar sizlere Antalya altılısını sunacağım. Şablonu aktaralım, ondan sonra teklerimizi, tekimizi yorumlarız. Videomuzu da kapatmaya bakarız arkadaşlar. Şimdi yirmi altı Ocak'ta çarşamba günü Antalya'da günün ilk ayağı bin dört yüz kum, dört yaşlı Arapların handikap on dört, handikap iki yarışı. Arkadaşlar bu, bu arada şunu söylemek istiyorum. E, muhtemelen Antalya yarışları e, ıslak bir zeminde koşulabilir. E, karla e, birlikte yağmurun da yağdığı bir e, pist var. Eğer e, yarış günü yağmur yağmasa dahi e, pistin nemli olma ihtimali çok yüksek. O yüzden e, ıslak sahada olabilir. E, Antalya yarışları bu şekilde e, bir sahada koşulacak. E, şunu söylemek istiyorum günün ilk ayağı için. bin dört yüz metre kum, dört yaşlı Arapların handikap on dört, handikap iki yarışı. Dolayısıyla genel handikap yarışları içerisinde gerek İngiliz olsun gerekse Arap olsun, uzun mesafe ya da kısa mesafe fark etmez. Handikap yarışlarının en zayıf olan arkadaşlar. Şimdi burada iki numaralı Kumantay'la başlamak istiyorum. Çok seri bir safkan arkadaşlar. Önde kaçak bir safkan. Adana ikliminden Antalya iklimine geldi. Burada geçen hafta bir yarış gördü. E, yalnız e, gördüğü yarışındaki rakipleri çok güçlüydü arkadaşlar. Önde seri bir safkan. Özellikle altmış ya da e, altmış sekiz handikaplı safkanların presine maruz kaldı. Dolayısıyla temposu bozuldu. Çok yüksek handikaplı safkanların yanında temposu bozuldu. Sonunu getiremedi. E, ama bu yarışta genel handikap puanları birbirine yakın. Yani dişine göre safkanlar var. Ben tek başına kaçacak olan Kumantay'ın pek de rahatsız edileceğini düşünmüyorum arkadaşlar. iki numaralı Kumantay'ın. Önde seri gidecektir. Artık bin dört yüz metrede Allah ne verdiyse potayı görmeye çalışacak arkadaşlar. iki numaralı Kumantay favorim. Rakip üç numaralı Akdeniz, dört numaralı Turaç Bey, beş numaralı Gülallar ve galobunu çok beğendiğim bir numaralı Defneli arkadaşlar. Tekrar ediyorum. iki numaralı Kumantay seri bir safkan önde. Tek başına kaçacak arkadaşlar. Rahatsız edecek safkan da yok. iki numaralı Kumantay favorim. Rakipleri üç numaralı Akdeniz, dört numaralı Turaç Bey, beş numaralı Gülallar ve bir numaralı Defneli arkadaşlar. iki, üç, dört, beş, bir sıralamam. İkinci ayağımız bin dört yüz metre kum, beş ve yukarı yap-, yaşlı Arapların handikap on altı, handikap bir yarışı. Arkadaşlar yaklaşık belki şöyle bir elli beş altmış gün arası var ama idmanları çok mükemmel. Özellikle Antalya'ya geldikten sonra bin iki yüz galobunda, iç sahada bin iki yüz galobunda mükemmel bir derece bıraktı. Süper dereceli bir galop yaptı arkadaşlar. Eğer yansıtırsa elli bir kiloyla bomboş sikletiyle ses getirebilir. Bekleme yarışı yapan bir safkan. Ee, bu isim altı numaralı Başaydın arkadaşlar. altı numaralı Başaydın bomboş sikletiyle yaklaşık elli beş ya da altmış gün arası var. Özellikle bin iki yüzünü bir yirmi dört, binini bir on, dört yüzünü yirmi sekiz, e, hafif çalışarak galobunda Antalya'da iç sahasında arkadaşlar mükemmel pota gördü. Ben e, çok beğendim bu galobunu. Eğer önde özellikle e, dört numaralı Siverek Han serilik yapacak. Onunla beraber belki de bir e, Beşir Efe arkadaşlar önde serilik yapabilir. Eğer altı numaralı Başaydın önde gidecek olan Siverek Han, dört numaralı Siverek Han ve Beşir Efe'nin arkasına yatarsa düzlük üzerinde bomboş sikletinin ve son yaptığı galobunun hakkını verebilir arkadaşlar. Ben çok beğendim altı numaralı Başaydın'ın galobunu. Tekrar ediyorum, bin iki yüzünü bir yirmi dört, binini bir on, dört yüzünü yirmi sekiz Antalya iç saha kabakum galobu mükemmel arkadaşlar. Benim favorim altı numaralı Başaydın. Sonrasında son yarışını kazanan bin iki yüzde bir yirmi üç derece gösteren Antalya Kabakum'unda dört numaralı Siverek Han. Önde seri bir safkan arkadaşlar. Daha sonra e, yine Antalya'da handikap on yedi yarışını kazanan bir numaralı Tanrı Bey arkadaşlar. altmış üç kilo olduğunu aldanmayın. Grup müsait ve handikap on yedi kazanmış arkadaşlar. Bir grup aşağıya gelmiş. Handikap on altı, handikap bir koşuyor. O yüzden kilosuna aldanmayın. Bu grubu da geçecek kapasite var bu safkanda arkadaşlar. Daha sonra beş numaralı Ağdaşlı. Yine arkadaşlar bu kısrak e, uygun kilolu. E, handikap puanı da güzel. beş numaralı Ağdaşlı da e, bu rakipleri yanında söz sahibi olabilecek kapasiteye sahip, yeteneğe sahip arkadaşlar. Dolayısıyla tekrar ediyorum. bin iki yüzünü bir yirmi dört, binini bir on, dört yüzünü yirmi sekiz e, Antalya iç saha Kabakum'unda yaptığı galobuyla altı numaralı Başaydın favorim. Rakip dört numaralı Siverek Han, bir numaralı Tanır Bey, beş numaralı Ağdaşlı arkadaşlar. altı, dört, bir, beş. Günün üçüncü ayağı iki bin kum dört yukarı İngilizlerin handikap on beş, handikap bir yarışı. Arkadaşlar burada size sırasıyla beş safkan yazdıracağım ve bu beş safkan birbirinden istikrarsız safkanlar. Yani sağları solları belli olmayan birbirlerini geçme adayı. Bunların ilki Adana'da uzun mesafede handikap on beşte bin dokuz yüzde e, tabela gösteren üç numaralı Portrait of Lady, zaman zaman start problemli arkadaşlar. Portrait of Lady. Çapraz bir safkan. Sağ solu belli olmuyor. O yüzden startta da kalabilir. Normal çıkıp yarış da kazanabilir. O yüzden arkadaşlar form durumuna göre özellikle son Adana'daki bin dokuz yüz kumda handikap on beşte gösterdiği tabelayla üç numaralı Portrait of Lady benim favorim. Sonrasında bu grubun kalite olarak çok üzerinde bir numaralı Kar Tanesi arkadaşlar. Grup bir yarış görmüş bir safkan. Kariyerinde grup biri var arkadaşlar. Grup yarışları var. bir numaralı Kar Tanesi, iki numaralı Ostrava, beş numaralı Çeçen Kızı. Sonrasında dört numaralı Saadet Sultan, çok yarış karakteri zayıf bir safkan arkadaşlar Saadet Sultan. Mükemmel orijini var ama bir türlü yansıtamıyor. Ama bu yarışta belki Antalya Kabakumu bu safkana yarayabilir arkadaşlar. Antalya Kabakumu dört numaralı Saadet Sultan'a yarayabilir. Çünkü bir Victoria Galop kızı arkadaşlar. Tekrar ediyorum. üç numaralı Portrait of Lady favorim. bir numaralı Kar Tanesi, iki numaralı Ostrava, beş numaralı Çeçen Kızı ve dört numaralı Saadet Sultan rakipleri. üç, bir, iki, beş, dört sıralamamız arkadaşlar.
Günün dördüncü ayağı bin dört yüz kum, üç yaşlı İngilizlerin handikap on beş, handikap iki yarışı. Arkadaşlar bu yarışta favorim bir numaralı Bali Kızı. Önde seri bir safkan. Hatta e, hatırlarsanız geçen hafta e, yarışında numarayı aldı ve e, en yakın rakibine sekiz buçuk boy fark yaptı arkadaşlar. E, o rakiplerinden bir tanesi bugünkü yarışlardaki rakibi üç numaralı Kupon arkadaşlar. üç numaralı Kupon e, bugünkü yarışta bir numaralı Bali Kızı'nın rakibi. Ben e, Bali Kızı'nı e, yaklaşık iki safkanla burada yıktım arkadaşlar. Yani üç safkan yazdıracağım. Nedeni şu, hem Bali Kızı son yarışından sonra iki kilo aldı, hem de rakiplerinden bir tanesi olan üç numaralı Kupon boş kiloya düştü arkadaşlar. Ee, hemen hemen Bali Kızı, e, bir numaralı Bali Kızı, üç numaralı Kupon ve iki numaralı Best of Fatoş. Ben bu üç safkanı size yazdıracağım arkadaşlar. bir numaralı Bali Kızı, iki numaralı Best of Fatoş ve üç numaralı Kupon. Ee, şöyle düşünüyorum, eğer Bali Kızı kendisi gibi seri, e, serilik yapacak olan e, Best of Fatoş'la beraber, Best of Fatoş da arkadaşlar önde seri bir safkan. E, ekstradan bir e, reaksiyona girişirse, yani birbirlerinin tempolarını bozarlarsa üç numaralı Kupon bu sefer çok müsait kilolu arkadaşlar. E, sonda sert gelebilir. O yüzden e, ben Bali Kızı'nı eğer burada Best of Fatoş olmasaydı tek bırakabilirdim ama Best of Fatoş da arkadaşlar seri bir safkan. E, Bali Kızı'nı bu kilo bandında bozabilir. E, temposunun üstüne çıkarabilir. O yüzden e, bir numaralı Bali Kızı'nın yanında iki numaralı Best of Fatoş'u ve mükemmel kilo düşen, boş kiloya düşen arkadaşlar üç numaralı Kuponu yazmakta fayda var. bir iki üç sıralamamız arkadaşlar. Günün beşinci ayağı iki bin iki yüz kum, dört yukarı İngilizlerin şartlı dört yamak iki yarışı. Arkadaşlar e, burada bankomuz geçen yarışında, geçen haftaki Cuma günkü yarışında mükemmel koştu. İstanbul'dan geldi. Handikap on yedi yarış gördü ve handikap on yedide belki de rakibine altı buçuk kilo fazla olduğu için, yani handikapta boğulup teslim oldu arkadaşlar. Bu isim dört numaralı Rotovatör arkadaşlar. Kendisini çok iyi tanıyan aprantisi Cem Altun. Hem e, son yarışındaki elli sekiz buçuk kilodan kilo düştü. Normal kiloya geldi, elli beş buçuk kilo bandına geldi. Hem de arkadaşlar bu grup e, son koştuğu handikap on yediden daha e, makul, daha zayıf bir grup. Hatta bu grubun içerisinde bir takım safkanlar kendisinin o yarışta geçtiği, belki de beş buçuk altı boy ayırdığı safkanlar arkadaşlar. Ben Rotovatör'ün e, Cem Altun e, idaresinde e, bu rakiplerini net bir şekilde geçeceğini düşünüyorum. Sizlere banko olarak öneriyorum arkadaşlar. E, eğer tabi e, saha e, yarınki şartlarda muhtemelen ıslak ya da nemli olacak. Bu, bu da ayrıca rotovatör için bir e, artı puan arkadaşlar. E, ıslak saha, nemli saha. Çok büyük avantajı olduğunu düşünüyorum. dört numaralı rotovatörün de net bir şekilde önde seri bir yarış koşacağını, bitireceğini, ayna göreceğini düşünüyorum arkadaşlar. Sizlere beşinci ayakta dört numaralı rotovatörü banko olarak öneriyorum.
Günün son ayağı bin dört yüz kum dört yaşlı Arapların maiden yarışı. Arkadaşlar ben bu maiden yarışta otuz liralık oyun oynamak isteyen, e, arkadaşlarım için, yani mütevazi ölçekte iki numaralı Anadolu İncisini banko olarak öneriyorum. Yani günün beşinci ayağında dört numaralı Rotavatör ve günün son ayağında iki numaralı Anadolu İncisi bankolarımız. Tabi bu oyun otuz lira. Bazen bakın, bazen Anadolu İncisi start sorunu yaşayabiliyor arkadaşlar. beş boy altı boy kaldığı yarışları var. Olur da son yarışından sonra üç kilo almış, altmış bir kiloya çıkmış arkadaşlar. Eğer bu yarışında altmış bir kilonun altında start kalarak da boğulursa, e, hani belki yine geçebilir bu rakiplerini ama olur da çok kalırsa startta arkadaşlar, yaparsa bu azizliği, e, ben sizlere öncelikle üç numaralı Anıltay diyorum arkadaşlar. üç numaralı Anıltay çok etkili jokeyi var. Mehmet Salih Çelik e, üzerinde. Bir de arkadaşlar bakın galobunu çok beğendim ve galobunu üstüne binen jokeyi yaptırdı. Antalya galobunu, bin galobunu. altı numaralı e, Raife arkadaşlar. altı numaralı Raife. Hakan Yıldız tarafından e, son galobu yaptırıldı. Bin galobu. İç sahada binini bir on iki, e, dört yüzünü otuz. Hafif çalışarak bir galop yaptı arkadaşlar ve Hakan Yıldız bu galoptan sonra bu safkana biniyor arkadaşlar. Şöyle bir şey dikkatimi çekti bakın. Hakan Yıldız jokey. Eğer bu safkana güven olmazsaydı jokey yerine aprantiye e, bu safkana teslim edip dört kilogram daha aşağıya düşebilirlerdi arkadaşlar. Yani bir apranti bulup dört kilogram daha avantajlı bir şekilde bu safkan elli sekiz kilo değil de elli dört kiloya deklare olabilirdi. Ama demek ki e, safkanda bir şeyler var ki en azından ilgilileri Hakan Yıldız'a, jokey'e e, bu safkana teslim ettiler arkadaşlar. Raife'yi, altı numara Raife'yi. Galobu da çok güzel ve galobunu Hakan Yıldız yaptırdı arkadaşlar. Özellikle bakın Antalya'daki son Kabakum galobunda binini bir on iki, dört yüzünü otuz hafif çalışarak bıraktı. Ben e, enteresan buldum bu galobunu. Genişletilmiş oyunda özellikle iki numaralı Anadolu İncisi'nin yanında üç numaralı Anıltay ve altı numaralı Raife'yi yazarsak bu kupon doksan lira arkadaşlar. Ha yok, otuz liraya biz bu oyunu oynayalım diyorsanız da buraya bir çizik çekeriz. Sadece iki numaralı Anadolu İncisi'ni tek bırakırız arkadaşlar. Banko bırakırız. Hem beşinci ayaktaki dört numaralı Rotavatör hem de son ayaktaki iki numaralı Anadolu İncisi bankolarımız olur arkadaşlar. otuz liraya bu oyunu oynarız. Tekrar ediyorum. Eğer geniş oynamak isteyenlere de hem üç numaralı Anıltay hem de galobunu çok beğendiğim altı numaralı Raife arkadaşlar. Kesinlikle bakın gelirse en az bir yirmi yirmi beş lira yanına gelir arkadaşlar. altı numaralı Raife. Enteresan buldum galobunu, Antalya Kabakum galobunu. Hakan Yıldız kendisi yaptırmış. Yazmakta fayda var. Geniş oynamak isteyenler için öneriyorum arkadaşlar. Son ayağımız iki, üç, altı ve doksan lira.
Şimdi bizim bankolarımız hem beşinci ayakta dört numara rotavatör hem son ayakta iki numaralı Anadolu İncisi. Bunlar bizim bankolarımız arkadaşlar. Rotavatörü anlatmamıza gerek yok. Son yarışında handikap on yedide Antalya'da ilk yarışını koştu. İstanbul'dan geldi. Mükemmel bir yarış koştu arkadaşlar. Belki de e, serilik yaptığı yarışta şöyle bir yirmi ya da yirmi beş metre dayansaydı o günkü şartlarda bizim biz altılıyı yakaladık ama e, çok az verdi. yüz otuz lira bir para verdi. Belki gelseydi, videomda söylemiştim. E, iki bin beş yüz, üç bin hatta dört bin lira kadar görebilirdi arkadaşlar altılı. E, çünkü Safkan genel e, handi, şey, özür dilerim. Genel A G F sıralamasının en sonuncu safkanlarından bir tanesiydi arkadaşlar. Yaklaşık yirmi iki lira bir ganyanı vardı son e, koştuğu yarışta. O ganyanla gelemedi tabii, e, rakibine teslim oldu. E, pota önünde. Bunun da çok büyük etkisi e, şöyle oldu. E, Rotavatör elli sekiz buçuk kiloydu. Rakibi elli iki kiloydu arkadaşlar. Yani net bir şekilde rakibine tam altı buçuk kilo vermişti arkadaşlar. Yani bu bir handikap yarattı. Tabii buna rağmen Rotavatör son koştuğu koşuda e, yaklaşık potayı görmeye yirmi metre kala, yirmi beş metre kala rakibine teslim oldu arkadaşlar. Ama bugün için her yönüyle, her şeyle bu yarışa hazır ve bu rakipler kendisinin tam dişine tırnağına göre ben net bir şekilde bir beyaz bayrak ayına yarışı yapabilir diyorum arkadaşlar Cem Altun'la. Kilosu da elli sekiz buçuk kilodan normal ölçülere geldi, elli beş kiloya ve rakipler e, Antalya'da koştuğu handikap on yedi rakiplerinden daha makul, daha uygun rakipler arkadaşlar. Günün son ayağındaki bankomuz yine iki numaralı Anadolu İncisi. Bir Tamerinoğlu temsilcisi arkadaşlar, Anadolu İncisi. Bu yarışta e, az önce söyledim. E, banko olmaya e, en makul safkan. E, otuz lira bandında oynamak isteyenlere son iki ayağımız tek. Anadolu İncisi de bu teklerden bir tanesi. doksan liralık oynamak isteyene, yani genişletmek isteyen arkadaşlarımıza da hem üç numaralı Anıltay hem de altı numaralı Raife diyorum arkadaşlar. Anadolu İncisi de arkadaşlar bakın tek olabilir. Yalnız ufak da olsa böyle bir startta kalma huyu var. Bazen dört boy, beş boy, altı boy kalabiliyor arkadaşlar. Son yarışına nazaran üç kilo fazla almış. elli sekizden altmış bire çıkmış. Hem altmış biri alıp hem de startta kalırsa bir handikap olur diye düşünüyorum. O yüzden sizlere hem üç numaralı Anıltay'ı hem de altı numaralı Raife'yi yazdırıyorum arkadaşlar. Genişletilmiş oyunda. Bunun dışında normal bankolarımız hem beşinci ayaktaki dört numaralı Rotavatör hem son ayaktaki iki numaralı Anadolu İncisi arkadaşlar. Bizim görüşlerimiz, e, altılımız, şablonumuz bunlar arkadaşlar. Bunun dışında sizler nasıl oynamak istiyorsanız e, o şekilde oynayın. Varsa ekstra tekiniz, ekstra bankonuz atın. Ya da her ayağa bakın, benim size yazdırmadığım safkanları varsa yazmaya bakın arkadaşlar. Herkeslere yarınki yarışlarda, İstanbul yarışlarında, akşam yabancı yarışlarda başarılar diliyorum. Bahtınız gönlünüz açık olsun. İlerleyen videolarda görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın.